Olmadığını ben net söylüyorum. Ama bazı
yüz bin abone geldi. Hepinizden Allah razı olsun. Devam ki.
e, arkadaşlarımızın saçlarının herhalde genetik olabilir. Çok güzel duruyor. Saçları sanki e, bakımlı gibi duruyorlar. Bu da ben onların e, saç yapılarıyla alakalı olduğunu düşünüyorum. Ama e, katiyen yok. Duş yok, şampuan yok, sabun yok. Bunu net söyleyebilirim. Birey olarak kimi destekliyorumdan ziyade kimin Survivor şampiyonluğunu hak ettiğini kendi kriterlerim e, çerçevesinde anlatmaya çalışayım. Mert'in Survivor dinamiklerinde çok fazla e, hamle yaptığını görebiliyorum. Mert Survivor'ı e, kazanmayı hak eden yarışmacılardan başında, yarışmacıların başında geliyor. Barış, Barış hiçbir şey yapmadı. Hiçbir şey yapmamak da bir meziyettir. Ona türlü ithamlarda bulunuldu. Çok ağır e, ithamlarda bulunuldu. Adam buralarda sessiz kalarak çok puan topladı. Bu da bir meziyettir. Adama yapılan ithamları sokakta, burada e, Mecidiyeköy'de, Cihangir'de ya da e, Bahçeli Evler'de, Bağcılar'da birine söylesen iş farklı yerlere gider. Ve Türkiye'deki erkeklerin yüzde doksan dokuzu farklı reaksiyon gösterir. Kimi kaba kuvvet kullanmaya çalışır, kimi daha e, bu kaba kuvvetin levelini arttırır. Kimisi söz dalaşına girer ama kimse Barış gibi sessiz kalmaz. Barış da tabii ki bunu, Barış da normal sosyal hayatta sessiz kalmaz ama Barış orada e, bir e, sessiz kalması gerektiğini planlı bir şekilde düşünüyor. Bu da yanlış bir şey değil ama gerçek bu. E, bilinçli bir şekilde sessiz kalıyor. Kendisine dışarıdan destek geleceğini biliyor. Bu anlamda Barış da e, Survivor'a aslında dinamiklerinde doğru hamleler yapan arkadaşımız diyebilirim. Mert e, ünlüler takımından, Barış da gönüllüler takımından şu an e, Survivor dinamiklerinde güzel hamleler yapan arkadaşlar. Yarışmacılar matarlarını giderken yanlarında alabilirler. E, palayı alamayacaklarını düşünüyorum. Çünkü o palayı herkes isterse o, o palanın, yani herkesin hakkı var o palada. Bir tane pala var. Ama e, örnek vereceğim. Ben palayı almak istedim hatıra olarak. E, e, takımımdaki arkadaşlarım buna itiraz etmezse palayı da almam için müsaade ederler. Sonuçta Survivor hatıralarıdır bunlar. Tişörtlerini de alıp getiriyorsun zaten. Üzerinde eğleniyorsun tişörtünü. O tişörtünü de alıp getiriyorsun. Survivor yarışmacılarının tişörtleri zaten evlerinde genelde görmüşsünüzdür. Çerçeveletip asarlar. Bu da güzel bir şey. Survivor farklı bir anı.
Büyük S M S oylamasından ziyade genel oylamalarda zaten resmi olarak hep birinci çıktığımı siz çok iyi biliyorsunuz. Büyük S M S oylamasında da kaçıncı çıktığımı bir tahmin edin diye düşünüyorum. Büyük S M S'te çünkü büyük S M S'e on kişi mi giriyor? on kişinin de fanı, seveni o kişiye oy atıyor. Gidip X kişisinin fanı Semih'i düşürelim diye Y kişisine oy atamıyor. Çünkü Y kişisine oy atmaya çalışırsa X kişisi gümbürtüye gidebilir. Kim kimi seviyorsa, kim kimi destekliyorsa ona oy atılıyor. O yüzden bireysel olarak Survivor'daki e, izleyici kitlesinin çoğunun desteğini bir kişide, yani şahsi olarak konsolide eden yarışmacı kimmiş? Bunu tartışın bence. Yani karşıma hep orduyla gelmeye çalıştılar. Toplanıp toplanıp gelin, hiç önemli değil. Vız gelir tırıs gider ama o eylemlerin içerisine giren kişilere ben buradan sesleniyorum. Sevdiğiniz insanlar için hamlelerde bulunun. Beni sevmeyebilirsiniz, bilmiyorum. Belki çok iddialı konuşuyorum diye bana kendinizce ders vermeye çalışıyorsunuz. Hadi diyelim benim kaybetmem için bir işlere girdiniz. Karşımdaki kişilere oy attınız. Ne geçti elinize? Ne oldu? Bana ne zarar verebildiniz mesela? Onu çok merak ediyorum. Ne zarar verebildiniz? Şey mi yani? Kendi bataklığında, bunu yapan kişiye söylüyorum. Kendi bataklığında kendince beş dakika kendini mutlu ettin. Ne oldu? Hayat devam ediyor. Benim hayatımda bir kayıp yok. Benim illaki şampiyon olma gibi bir derdim yoktu ki. Ben zaten şampiyon oldum. Şampiyon oldum derken ben zaten kazandım. Şampiyon sadece resmi olarak kazanıyor. Ben de kazandım. Bir tek şampiyon mu kazanıyor zannediyorsunuz? Faraş! Tabii ki berber ya. Görüyorsunuz görüntüleri zaten. Herkesin saç sakal birbirine karışıyor. Ama şöyle bir ee, şey geldi aklıma. Survivor'a bir berber gitse kendini tıraş etmesine veya başka arkadaşını e, tıraş konusunda yardımcı olmasına müsaade edilir mi bilmiyorum. E, tıraş edebilecek alet edevat var mı? Onlar yok. Ama palayla tıraş etmeye çalışsa belki yapabilir. Berberin meziyetine bağlı. Buna müsaade edilir mi? Bence edilmez. Ee, bilmiyorum yani. Edilmez çünkü bu çok hassas bir çizgi. Ama e, ben de işte sizin sorularınıza göre bir soru geliştiriyorum. Zanaatını icra etmesi, şey, zanaatını icra etmesine müsaade edilmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü biz bu Survivor gerçekliğini görmek zorundayız.
Sigara Survivor'da yasak arkadaşlar. Bunu defalarca cevaplıyordum ve cevaplıyorum. Sigara içen arkadaşlar, aa acaba gidersem Semih böyle konuşuyor ama orada veriyor olabilirler mi? Böyle şeyler de duyuyorum ben. İnşallah böyle söyleyen biri, böyle düşünen biri gider de olmadığını görünce benim bu konuşmalarımı aklına getirir. Semih doğru söylüyormuş der. Arkadaşlar Semih her zaman doğru söylüyor. Yani işinize geldiği gibi almayın. Tamam mı? Eminim ki önümüzdeki sezonlarda Survivor'a gidecek herhangi biri şu an bu videoyu izliyor. Gittiği zaman dediğim aklına gelsin ve oradan selam bekliyorum kendime. Şunu söyle arkadaşım. Semih bunu söylemişti ama ben belki de inanmamıştım. Şimdi geldim, gerçekten sigara yokmuş. Selam gönderirsen ben de selamını alacağım buradan.